Merhaba sevgili dostlar. Bugün konumuz felsefede çıkış kavramı. Türkçe'de çıkış sözcüğünü duyduğumuzda genellikle aklımıza kötü bir durumdan kurtulma ya da yeni bir başlangıç yapma anlamı gelir. Mesela bir sorunla karşılaştığımızda çıkış yolu arıyorum deriz. Yani çıkış hem fiziksel hem de zihinsel bir hareketi, bir yükseliş çabasını ifade eder. Felsefede çıkışın iki temel anlamından bahsedebiliriz. Birincisi aşağıdan yukarıya doğru olan ontolojik ve epistemolojik yükseliş, yani hakikate, bilgiye veya daha yüksek bir varoluş düzeyine yönelmek. İkincisi ise içeriden dışarıya doğru olan toplumsallıktan kopuş. Bireyin içinde bulunduğu toplumsal, kültürel ve kurumsal yapılarla arasına mesafe koyması ve onların sınırlarından özgürleşmesidir. İşte bu çerçevede Platon'un mağara alegorisinde geçen anabasis kavramı ile Kant'ın Aydınlanma Nedir makalesinde geçen ausgang kavramları üzerinden çıkış düşüncesini konuşacağız. Platon'un Devlet adlı eserinde karşımıza çıkan anabasis kavramı, yani yukarıya çıkış, insanın bilgisizliğin karanlığından bilgiye doğru yaptığı yolculuğu ifade eder. Kant ise Aydınlanma Nedir başlıklı makalesinde ausgang yani çıkış kavramını kullanır. Burada çıkış, bireyin kendi aklını kullanma cesaretini göstermesi ve başkalarının rehberliğinden kurtulmasıdır. Peki bu iki filozofun çıkış kavramları birbirine benziyor mu? Nerede ayrılıyor? Bu konuşmada tam da bu iki düşüncenin kesiştiği ve ayrıştığı noktaları tartışıyoruz. İnsan varoluşunu tek başına değil, tarih, coğrafya ve toplumun ördüğü bir ağın içinde kurar. Geçmişten gelen izler, yaşadığımız mekan, bulunduğumuz kültür hepimizi şekillendirir. İşte bu etkileşimler hem kim olduğumuzu anlamamızı sağlar hem de dünyayı nasıl gördüğümüzü belirler. Ama bu bağların sadece özgürleştirici değil, kimi zaman sınırlandırıcı olduğunu da biliyoruz. Tarih, gelenek, otoriteler ya da dogmalar, bunlar insanın düşüncesini kısıtlayabilir. Özgür kararlar almasını ve varoluşunu özgürce anlamlandırmasını engelleyebilir. Tam da bu noktada felsefede önemli bir soru ortaya çıkar. İnsan kendi tarihi, kültürel ve zihinsel sınırlarını nasıl sorgular ve bu sınırlardan nasıl çıkar? İşte bu konuşmada biz çıkış kavramını bu bağlamda incelemeye çalışacağız.
Platon'un Anabasis kavramı mağara alegorisinde olduğu gibi karanlıktan aydınlığa doğru yapılan bir yolculuğu anlatır. Platon Devlet adlı eserinde mağara alegorisini anlatırken mağaradan çıkışı ifade etmek için anabasis kavramını kullanmıştır. Bu kelime yukarı doğru çıkış veya yükseliş anlamına gelir. Yani yalnızca fiziksel bir hareketi değil, ruhsal ve entelektüel bir yolculuğu, hakikate doğru ilerlemeyi ifade eder. Alegori hepimizin bildiği o sahneyle başlar. Yer altında bir mağara, zincirlenmiş insanlar, yalnızca önlerindeki duvara bakabilen mahkumlar. Arkalarında bir ateş ve o ateşin önünden geçen insanların taşıdığı nesneler. Mahkumlar bütün hayatları boyunca sadece duvara yansıyan gölgeleri görür ve bunları gerçek sanırlar. Ama zincirlerinden kurtulan biri önce mağaranın içindeki ateşi fark eder. Gölgelerin aslında nesnelerin yansımaları olduğunu görür. Sonra dışarı çıkar ve gözleri acıyla kamaşsa da asıl ışık kaynağı olan güneşi ve gerçek varlıkları tanımaya başlar. İşte bu yolculuk Platon'un anabasis dediği yukarıya doğru çıkıştır. Anabasis kavramını daha iyi anlayabilmek adına Platon'un bölünmüş çizgi analojisini anlamak gerekir. Platon'un bölünmüş çizgi analojisinde gerçekliği ve bilgiyi açıklarken çizgiyi ikiye ayırır. Görünür dünya ve düşünülür dünya. Bu iki bölümün her biri de kendi içinde iki alt düzeye ayrılır. Görünür dünya iki bilgi düzeyi barındırır. Eikasya ve pistis. Eikasya gölgeler, yanılsamalar, hayaller. Yani nesnelerin sadece kopyaları. Burada bilgi en zayıf ve yanıltıcı biçimdedir. Pistis ise fiziksel nesnelere duyular yoluyla sahip olunan inançtır. Burada gölgelerin ötesine geçeriz. Ama yine de kesin bilgiye ulaşamayız. Çünkü duyusal nesneler değişken ve geçicidir. Düşünülür dünya da iki düzeyden oluşur. Bunlar dianoia ve noesis'tir. Dianoia, matematik ve geometri gibi akla dayalı kavrayışlardır. Bu düzey soyut düşüncenin başladığı yerdir. Hakikate yaklaşır ama hala tam saf bilgi değildir. Noesis ise ideaların doğrudan kavranışıdır. Burada insan mutlak hakikate ulaşır. Bu seviye Platon'a göre gerçek bilgeliktir. Platon'un mesajı nettir. İnsan zihni gölgelerden başlayıp ideaların bilgisine doğru bir yolculuk yapmalıdır. Bu, duyusal dünyanın geçici ve yanıltıcı bilgisinden aklın kavrayabileceği kalıcı ve değişmez bilgiye doğru bir yükseliştir. Bu bağlamda mağara alegorisi ve çizgi analojisi Birbirini tamamlar. Ontolojik açıdan mağaranın içi görünenler dünyasıdır. Gölgeler ve kopyalarla doludur. Mağaradan çıkış ise idealar dünyasına, yani varlığın en yüksek düzeyine bir geçiştir. Epistemolojik açıdan ise bu doksadan epistemeye, yani sanıdan hakiki bilgiye doğru ilerleyiştir. Özetleyecek olursak Platon için anabasis hem varlığın alt düzeylerinden üst düzeye bir geçişi hem de zihnin yanılsamalardan mutlak hakikate doğru bir yolculuğunu ifade eder. Kant ise Aydınlanma Nedir makalesinde çıkışı yani Ausgang kavramını kullanır. Ona göre çıkış insanın kendi suçu olan ergin olmayıştan kurtulmasıdır. Kant bu makalesini 30 Eylül 1784'te Berlinische Monatsschrift dergisinde yayımladı. O dönemde Johann Erich Bister evliliklerde rahiplerin rolünü tartışan bir makale yazmıştı. Bu tartışmaya Johann Friedrich Zöllner de katılarak aydınlanma nedir sorusunu sordu. Ama cevabını bulamadığını ifade etti. İşte Kant bu soruya cevap verebilmek için Aydınlanma Nedir isimli makalesini kaleme aldı. Kant makalesine şöyle başlar. Aydınlanma, insanın kendi suçuyla düşmüş olduğu ergin olmayıştan çıkmasıdır. Yani Ausgang'tır. Burada bahsedilen ergin olmayış ya da Unmündigkeit, başkasına bağımlı olma, kendi aklını kullanmama durumunu ifade eder. Almanca Mund, ağız ile ilgilidir. Yani bireyin kendi ağzından konuşabilmesi, kendi kararlarını alabilmesi anlamına gelir. Kant'a göre insanlar çoğu zaman konfor alanlarını kaybetmemek için kendi akıllarını kullanmak yerine dini liderlere, doktorlara ya da otoritelere teslim olurlar. Bu bağımlılık hem bireyi hem de otoriteyi besler. Çünkü insanlar kendi sorumluluklarını devreder ve böylece sistem işler hale gelir. Bu anlamda Kant'a göre ergin olmak, kendi aklını özgürce kullanmak ve başkalarının rehberliğine boyun eğmeyi reddetmek demektir. Ancak bu kolay değildir. Birey hem toplumsal konfor alanlarından çıkmak zorundadır hem de hata yapma ihtimaliyle yüzleşmelidir. Bu bir cesaret eylemidir. Kant bu durumu metaforlarla da açıklar. Çocukların kundaklanması gibi fiziksel sınırlandırmalar bireyin özgür hareket etmesini engeller. Benzer şekilde toplumsal ve kültürel yapılar da bireyin zihinsel özgürlüğünü kısıtlar. Burada Kant'ın kullanmış olduğu Ausgang kavramı Almanca'da iki parçadan oluşur. Aus dışarı, Gang yol ve yürüyüş anlamına gelir. Bunların ikisi birleştiğinde, yani Ausgang dediğimizde dışarı giden yol anlamını verir. Bu fiziksel ve metaforik bir çıkışı, yani zihinsel kısıtlamalardan kurtulmayı temsil eder. Peki bu nasıl gerçekleşir? Kant ergin olmama durumundan çıkışı tek seferlik bir devrimle mümkün görmez. Devrimler mevcut ön yargıları ortadan kaldırabilir ama yeni ön yargılar da yaratabilir. Çıkış, bireyleri uzun soluklu bir süreçte ergin olmama durumundan kurtaran bir yolculuktur.
Bu yolculukta Kant, aklın kamusal ve özel kullanımı arasında bir ayrım yapar. Aklın kamusal kullanımı, tüm bireylerin, özellikle entelektüellerin akıllarını özgürce kullanabilmesidir. Aklın özel kullanımında ise kamu hizmetinde veya yasal görevlerde mevcut kurallara uymak gerekir. Kant'a göre özgürlük, kurallar ve devlet otoritesi temelinde güvence altına alınır. Kuralların tamamen yok sayılması anarşi ve kaosa yol açar. Özgürlük ancak bu düzen içinde anlam kazanır. Özetle Kant'ın Ausgang'ı hem bireyin zihinsel bağımsızlığını hem de ahlaki sorumluluğunu ifade eden çok boyutlu bir kavramdır. Platon'un Anabasis'i ve Kant'ın Ausgang kavramları her ikisi de aydınlanmayı bir tür çıkış eylemi olarak tanımlar. Ancak çıkışın yönü, amacı ve toplumsal yansımaları bakımından önemli farklar taşırlar. İki filozofun da öncelikli olarak ortak noktalarına baktığımızda her iki düşünür de insanın başlangıçtaki cehalet ve olgunlaşmamışlık durumundan bilgi ve özgürlüğe doğru bir çıkış sürecini vurgular. Öte yandan her iki çıkış da sancılıdır. Platon'un mahkumu ışığa gözlerini alıştırmakta zorlanırken Kant'ın bireyi alıştığı bağımlılıktan kurtulmakta güçlük çeker. Ayrıca her iki düşünürde de ışık metaforu önemli bir rol oynar. Platon'da güneş hakikati simgelerken Kant'ta akıl, eleştirel bilinç ve kamusal tartışma aracılığıyla aydınlanmayı sağlar. Aralarındaki farklara baktığımızda Platon'un çıkışı dikey bir hareketle aşağıdan yukarıya, mağaradan gökyüzüne doğru gerçekleşir. Ontolojik ve epistemolojik bir yükselişi ifade eder. Kant'ın çıkışı ise yatay bir yönelimle içsel bağımlılıktan toplumsal hayata, kamusal alan katılımına doğru gerçekleşir. Odak noktası etik özgürleşme, bireysel özerklik ve toplumsal katılım üzerinedir. Peki günümüzde bu tartışmalar neden önemli? Çünkü bireyin entelektüel bağımsızlığını koruması, düşünsel konformizme karşı koyması ve kendi hakikatini araması belki de hiç olmadığı kadar hayati. Platon'un hakikate yönelen ruh tasviri ve Kant'ın aklını kendin kullan çağrısı çağdaş birey için hala geçerli felsefi pusulalardır. Yüzeysellik ve haz merkezli yaşam biçimleri bireyin düşünsel ve ahlaki özerkliğini zorlarken çıkış kavramı eleştirel düşünce ve sorumluluk bilinciyle kendini yeniden kurma sürecini ifade eder. Böylece çıkış bireysel bir özgürleşme değil, aynı zamanda kolektif sorumluluk ve toplumsal farkındalık talep eden çok boyutlu bir süreç olarak önemini korumaktadır. Sonuç olarak Platon ve Kant'ın çıkış metaforları tarihsel bağlamları farklı olsa da insanın karanlıktan aydınlığa, bağımlılıktan özgürlüğe doğru olan yolculuğunu anlamak için hala güçlü birer düşünsel rehber işlevi görmektedir. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.